Evet değerli izleyicilerimiz, tarlaya gördüğünüz gibi daldık. Ablalara selamı verdik. Ve aleyküm selam diyerek geri aldık. İki tane gençle beraberiz, tarlada çalışıyorlar değerli dostlarımız. Gözünüz genç görsün, genç. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Gel, gel, gel. Gözünüz genç görsün. Gel yaklaş. Gel Murat gel, gözünüz bir genç görsün, genç.
Genç mi?
Genç tabii, şöyle bir yakışıklığını bir göster. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah.
Lan yeni bitiyor mu yeni? Ah!
Ne yedi bitirdi? Kafa mı?
Yeni tüyler bitiyor mu?
Yeni tüyler mi?
Ha?
Abi yiyeceksin kornişon salatalığını, saç yeniden çıkacak.
Ha?
Selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam. Allah çok şükür. Size ömür.
Ne yapıyorsun? Hasat zamanı mı?
Evet. Buranın bu zaman artık bu. Biz Şevket Demiröz.
İsim ne? Şevket Demiröz, sana söyleyeceğim iki çift söz. Sen gel bu sözü çöz abi. 2-8, 1-19, 3-20, 1-30, No 9 evde yokuz.
Evet.
Ne dedim ben Şevket abi şimdi?
Evde yokuz dedin ya.
<laughs> Evde yokuz dedik ha. Şevket abi yaş kaç?
Vallahi 42 doğumluyum ben.
42 doğumlusun. 80 yaşındasın be.
Ben ha.
Allah nazardan saklasın.
Bayağı o kadar yoksa çıkmışım be.
80 yaşındasın be Şevket abi be.
Demek 80 yaşında o kadar yoksa çıkmışım.
Gel yaklaş Murat, uzak durma. Gel Murat yaklaş, gel gel.
Ya.
Gel. Bu gözleri, bu kaşları böyle yakından çekeceksin.
Olan var.
Bak. Şu güzelliği yakından çekeceksin. Bak. Doğru mu Şevket abi? Şu eli yakından çekeceksin.
Ya ya.
Gel.
Ya.
Bak 80 yaşında tarlada çalışıyor. Ben her zaman diyorum ki bak bu elleri alacaksın.
Törtü.
Tam böyle ortasından, böğründen, içinden öpüp alnına koyacaksın.
Ya.
Bu eller üretiyor, bu eller. Bak şuraya bak.
Ya.
Salatalığın yeşilliği eline renk olmuş, renk.
Ya. Ya.
Yenge mi?
Evet hanım benim.
Hanım.
Benim hanım.
Senin hanım mı?
Evet.
Adı ne? Ha?
Ayşe, Ayşe.
Oo, klasik lafımız var. Odun alırsan meşe, dükkan alırsan köşe, eş alırsan Ayşe. Ayşe abla! Gel bir ya. Allah Allah. Sen Şevket abi nasıl yalnız bırakıp da gidiyorsun ya?
Vallahi o arkada geliyor.
Şöyle bir yamacıma gel.
Beni bakıyor. Her gün seni izliyorum ben de.
He? Ne yapıyorsun?
Hoş git. Ne yapalım, uğraşıyoruz işte bunlarla uğraşıyoruz.
Ne yapıyorsun her gün?
Her gün bundan topluyorsun. İneklere bakıyorsun.
Her gün seni izliyoruz diye bir şey dedin.
Vallahi her gün izliyoruz.
Ciddi mi söylüyorsun?
Televizyon. Vallahi izliyoruz bak sor yüzüne.
Allah Allah.
<laughs> Bak bizim oğlan dedim çıktı yine dedim ben.
Ha, bugün de sizle karşılaştık. Bak bizim oğlan sizin tarlaya girdi be.
<laughs> Ya.
Kaç yıllık evliyiz Ayşe abla?
Ha, onu bilemiyorum artık.
Bak bilmiyorum nasıl. Ben
He?
Ha, onu bilemiyorum. Kaç yıllık evli olduğunu bilemem.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ha, hakikaten bilemem.
Kaç çocuk var?
iki o bir ondan bir kızım vardı benim kendim.
Bir oğlum bir kızın.
He, dört tanesi şimdi öldü. Kızım vardı geçen sene.
6 çocuk mu vardı?
Onlar öldüler. Ondan sonra iki çocuk yaşadı.
He. Bir dakika, 6 çocuğun oldu, 4'ü öldü.
Şimdi
İkisi yaşadı.
şimdi dört. Şimdi bir tanesi var. Ha. Hepsi ya ki önü 5-10 oluyor.
Bir çocuk mu var?
Boş bir çocuk oluyor.
Onlar vefat etti, biri yaşıyor şu an.
Hı, biri o da kanser oldu. Şimdi Balıkesir'de.
Yapma ya.
Kızın, gelinimin de kolu kırıldı bayram gün.
Allah Allah.
Şimdi bir de alcı al yapmışlar.
İşler size kaldı.
Mecbur gibi oluruz.
He?
Mecburuz artık.
Dur şöyle şapkayı şöyle tutalım, reklam girmesin.
Ha. Ha. Ha.
Mecbur mu çalışıyorsun Şevket abi?
Ya mecburuz artık şimdi. Oğlan hastaneye gitti şimdi. Hanımın aldı hastaneye gitti. Oğlan da tıpta okuyor.
Torunum var.
Tıpta okuyor.
Tıpta okuyor torun.
Torun mu tıpta okuyor?
Aa,
O da
Torun tıpta okuyor.
bu da torunum.
torun mu senin?
Torun.
Ya şuraya bak.
Bunun büyüğü tıpta şimdi.
Onun büyük tıpta inşallah, inşallah güzel güzel doktor olur.
Ankara'da. Ha.
İnşallah.
Ankara'da.
Bak bu doktorlara da var ya, bak böyle doktorlara yanlış hareket yapanlar oluyor.
Oluyor ya.
Tamam mı bak bunun da altını kırmızı çizgiyle çiziyorum bak. Bir doktoru okutmak için bak.
Ya.
Doğru mu? 80 yaşındaki Şevket abi, 80 yaşındaki Ayşe abla bir doktor torunlarını okutmak için burada geliyorlar.
Ya. Tabii. Tabii.
35 derece sıcakta çalışıyorlar.
Çalışıyorlar.
Bir doktor yetişsin diye. Allah uzun uzun ömür versin doktorumuza.
Amin amin. Şimdi
İnşallah beyin cerrahı olur. İnşallah kalp cerrahı olur diyorum.
buradan
Ayşe abla, aşk var mı?
yok aşk falan seviyoruz öyle birbirlerimizin işten kavgamızın cemi yok. Allah hiç ne bundan duydum laf, o bana söylemez laf. Çok iyiyiz.
Yani aşk yok.
Aa, öyle sevgi yok. <laughs> Çok
Allah Allah. Şevket abi aşk yokmuş.
O öyle diyorsa öyledir.
Ya olur mu ya, öyle dediği olur mu? Sen desene.
Ben onu gitti
Böğrümden seviyorum, şu kalbimden seviyorum desene.
Ya
Söyle ya, şöyle bir söyle.
bana bak.
metmedi ya.
Bu da bak.
He? O beni methetmedi mi diyorsun?
Ya tabii.
Ama <laughs> diyor ki o beni methetmedi ki diyor.
Tabii.
Bu da kalpten ameliyat oldu. Vallahi işler rast gitmedim gitmiyor işte böyle.
Sende bir şey var mı?
Şimdilik yok.
Kalpten ameliyat oldu. Adama bakmıyorsun salatalıkla.
İyi.
Şu adamı kendi elinle şöyle adama yedirsen.
Dişleri yeme dişler yok bırak.
He?
Dişleri yok taktırmıyor.
Onun yerine sen ye o zaman.
Ha, ben de işte kırıldı da lan.
Bir şey olmaz. Zaten bir şey olmaz. Ye ye.
Ye gibi yapayım.
Kornişon <laughs> yiyor gibi yapayım mı diyor. O nasıl olacak diyor.
Bak yok yok kırıldı da.
He? Seviyorsun ama be.
Tabii tabii. Ya geçir ya.
Görücü usulü mü evlendin?
Evet evet. Görürsün şunu.
Değerli dostlarımız, orta öğretime girişte Balıkesir Sındırgı birincisi olan değerli kardeşimi coşkuyla alkışlıyorum. Ayakkabısını da gidiyor. Vallahi toprakta, tarlada çalışıyor. Alnından öpmek lazım böyle gençleri.
Bu da ortaokula 1'e gidiyor bu sene.
He.
Geçti bak şimdi 2'ye geçti.
Birinci oldu. Gel bakayım. Gel bakayım, gel, gel bakayım, gel. Gel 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 şuraya yanıma gel ya. Gel bakayım, hoş geldin, gel. Gel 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 gel. Nereyi kazandın? Gel bakalım.
Vallahi daha bir şey kazanmadım. 7. sınıfa geçtim işte.
7. sınıfa geçtin.
Aynen.
Eyvallah, abin de tıp okuyormuş.
Aynen. Diş hekimliği okuyor Ankara'da.
Diş hekimliği mi okuyor?
Aynen.
Eyvallah. Nasıl bir duygu hem tarlada çalışıp hem okumak?
Vallahi zor ama yapıyoruz işte.
Kaç kardeşsin?
Elimizden geldiği kadar. 2.
İki.
Abim de ben.
Abinle sen. İnşallah sen de şöyle bakayım pilot ol be.
İnşallah.
İnşallah şöyle bir F-16 pilotu ol be.
İnşallah.
Tamam mı kardeşimin? Kaç saat çalışıyorsun?
Saatin ölçüsü yok.
Ölçüsü yok.
Ha, ölçü. Ölçü.
İsterse geliyoruz, ne zaman canım isterse gidiyoruz oğlum ben. Ha, şimdi ben yoruldum giderim bir kahvemi içen.
Kahvede yapıyorsun.
Yapıyoruz.
Şu evde.
He.
Ne yapalım?
Gitme ya.
Yap. Size de bir pişiriverin galiba.
Biz de içeriz.
Bak.
Yok, ben kahve içeceğim senin elinden. Akşam geleceğim burada. Bu evde mi duruyorsun akşama?
He, burada duracağım.
Geleceğim. Bisküvi de yanıma alacağım. Bu genç delikanlılarla bir kahve içecek.
İçeceğim, Allah buyurun gelin.
Tamam mı?
Bak şimdi 3-4 hayvanımız, 2 ineğimiz var sağlam. Danalarımız var. Onlara bakıyoruz. Bunu yapıp karnımızı şeyimizi doyururuz. Ondan sonra bu işe giriyoruz. Kalanı kalıyor, yapanı <laughs> duruyor burada tarlada.
Çalışmazsan diyorsun.
Çalışmasan ekmek yok.
Peki kaç yaşına kadar çalışacağım böyle?
Vallahi ölene kadar.
Ölene kadar. Son nefese kadar diyorsun.
Hı hı.
İnek sağacağım.
İnek sadece makineden sağıyorsun. Ha, inekler elimden de sağmıyor.
Kornişon salat.
Makine var işi.
Öyle mi?
Ha, <laughs> çözdüm ben.
Oo, işi çözmüşsün Ayşe ablası.
İnekleri makineden sağıyoruz Allah çıkartmasa.
Eyvallah. Şu güzel yakışıklı adama bir aşkım desen de şöyle doping olsa.
Aşkım.
<laughs> Ay yavrum benim, duydun mu?
Kandırdın yani beni.
Niye?
E, aşkım dedin ya. <laughs>
Sen de ona söyle. Sen de ona söyle.
Aşkım.
Aşkım. Şöyle ellerinizi bir tutun bakayım. Ha, şunlara bak eldivenle.
Elle
Oh, tutun bakalım değerli dostlar. 80 yaşındalar. Çalışmak zorundayız diyorlar. Bir evlatları var, iki torunları var. 5 tane evladını kaybetmiş, bir tanesi kalmış. Allah ona da acil şifalar versin diyoruz. Haydi hadi bakalım, sizlere kolay gelsin diyoruz.
Ha, gel gel. Sağ ol.
Kornişon salatalı hasatıyla bu güzel insanların kendi bahçelerindeki bu çalışkanlıklarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.